Hoş geldiniz. Burası Kemalpaşa İzmir ilk giriş noktası. Akalan kontrol noktasındasınız. Ee, şu anda e, bayram kontrolleri nedeniyle e, biz uygulamalarımıza devam ediyoruz. Size iyi bayramlar diliyorum. Sağlıklı, mutlu, e, huzurlu nice bayramlarınız olsun. Sevdiklerinizle güzel bayramlarınız olsun diyorum. Bir de bizim bu hafta jandarmamızın yüz seksen beşinci kuruluş yıl dönümüydü. Onu da biz de sizlerden hariç bir şekilde kutladık.
Tebrikler, bravo.
Ve sizlerle her zaman daha mutlu, daha huzurlu olmak için e, elimizden geleni yapmaya her zaman hazırız. Teşekkür ederiz. İyi, yolculuklar diliyorum.
İyi ki, iyi ki varsınız. İyi ki varsınız komutanım.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Şey yok, bilmem ne yok. Evet. Bay bay. Yolun açık olsun. Benim de çok memnun oldum. Kendine iyi bak. İyi bayramlar diliyorum tekrar. Yolunuz açık olsun.